<clears throat> Evet, merhaba. Bu channel'a yeni gelen kişi olarak söylemiştim zaten, yeni bir kişi videosunda yazıyordu. Evet, o kişi benim. Hatta şöyle göstereyim kendime. Evet, merhaba. Evet, Minecraft icatlarından bu fırını göstereceğim. Şey, yarısı alıntı, yarısı tamamıyla benden yapılma. Hatta böyle dekorasyon amaçlı değil de gerçek olarak da kullanabilirsiniz. Sağ tıklayınca furnace diye çıkıyor. Nasıl oluyor bu, mod bu, bu diye soruyorsanız ateşin arkasında fırın var. Hatta göstereyim şuradan. Bakın şurada fırın var. Böyle havalı bir görünümü var. Evet, sakın merak etmeyin, sesim ince ya, ya da kötü geliyor olabilir. Bunların hepsi mikrofondan kaynaklanıyor. Evet, Minecraft icatlarından bu da hatta sizin evinizin duvarı işte. Ama benden öneri, yanacak bir şey koymayın. Odun ya da yün gibi bir şey koymayın. Sonra bir gün bir bakmışsınız evinizin tamamı gitmiş. Yani bana şikayet etmeyin, ben uyarıyorum size. Yani arkasına yanmayacak bir şey koyun. Ateş olduğu için. Hatta burada borusu var, çok şeker. Bu boruyu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Yani boru değil ama yine de boru gibi gözüküyor. Hatta baca olarak evinizin dışarısına çıkartıp da buraya da bir tane nether block, netherrack işte netherrack koyup da böyle de yakarsınız falan. Ondan sonra üstü dışında diğer yerlerini kapatırsınız, duman çıkar. İşte öyle öyle yaratıcılığınıza kalmış ama ben böyle bir şekilde yarısı alıntı yarısı benden olan bir tane fırın. Bence güzel diye düşündüm. Aa dur, şurayı unutmuşum. Şurayı da şöyle yapacağız. Heh, tamam. Fail. <laughs> Evet. Şu an ihtiyacımız olduğu bloklar. Yanmayacak şeyler. Yani ben stone brick'ten yaptım. Onun normal brick versiyonu, şey merdiven versiyonu ve slab versiyonu gerekiyor.
Şimdi ilk baş olarak şöyle şuradan bakayım, ben de ezberimde yok. Çünkü daha ilk kez yaptım. Yaratıcılığıma bakarak. Böyle şekilde koyuyoruz. Şunu koyuyoruz. Sonra merdivenleri dur. Merdivenleri şöyle ters biçimde koyuyoruz. Ters biçimde, unutmayın, yoksa iğrenç bir görünüm olur. Bunu da aynı şekilde ops, ters biçimde koyuyoruz. Ondan sonra bakıyorum. Hı. Dur bir dakika. Hı, tamam tamam. Sorun yok. Ondan sonra da şöyle, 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 şöyle. Burayı kapatmıyoruz. Ondan sonra yine buralar böyle yükseltiliyor. Böyle bir bakayım ben. Yok, tam tersi. Yine yanlış yaptım. Büyük bir fail'lı günler yaşıyoruz. Şunu şöyle, şöyle, şöyle. Ya hayır, öyle değil. Hı, tamam. Böyle şekilde koyuyoruz. Ondan sonra bir daha bakayım. Hı hı. Şurada merdiven. Buraya da merdiven. Sonra yan biçimde. Dur. Too Many Items kullanıyorum. Hile amaçlı değil. Şuradan sabah falan hemen hızlı yapabilmek için. Yani modlu Survivor falan ya da başka bir şey çekersem. Gerçi Too Many Items'ı eklemeyeceğim. Yani Not Enough Items'ı, ben onu öyle diyorum. Hı. <laughs> Not Enough Items'ı yüklemeye çalışacağım. Evet. Aynı görünümde gözükmedi. Ha, şöyle değildi. Kafam karıştı ya, neyse. Ha, evet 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 öyle. Böyle. Böyle. Böyle.
Arkasına bakalım. Evet öyle. Sonra baca kısmı, eğlenceli kısım. Eğer Survivor'dasınız zıpla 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 zıpla. İşte baca. Ondan sonra havalı bir kısım olarak başka bir şey eklenmiyor. Geriye kaldı ateş ve furnace. Şuraya bir tane netherrack. Ay, anlatmama da gerek yok biliyorsunuz. Buraya da şey furnace. Buraya ateşi yak. Buraya duvar. Evinizin duvarı yani. Eğer havalı gözükmesini istiyorsanız o zaman aynı bloktan yapabilirsiniz. Ve işte fırınımız büyük fail'lı. Çünkü ilk defa yaptım. Yani ilk defa değil de bu ikinci yapılışım. Evet, tıklıyoruz. Furnace açılıyor. Ateşli. <laughs> Ateşli. <laughs> Güzel oldu. <laughs> Evet, böyle ateşli. Burada da aynı. Bir şey unutmadım herhalde. Bakayım. Şimdi diğerine bakayım. Hmm, evet, bir farklılık var. Buralar da böyle değil. Yanlış anlattım. Kırın orayı. Orası öyle değil. Şu ateşli. Buralar da aynı biçimde böyle olacak. Sonra ateşi yeniden koyalım. Evet, tekrar söylüyorum. Burayı, bu şeyi ilk defa yapıyorum. Çünkü ben yaptım. Ezberim de kolay bir şey değil. Ezber, ezberlerim. İşte böyle. Havalı fırınımız. Ve pişiriyor. Dekorasyon amaçlı çok iyi bir fırın. İşte. Bu videodan da bu kadardı. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sesim kötü geliyorsa boşuna şikayet etmeyin mikrofondan dolayı. Ve iyi günler. Hoşça kalın. Bye.